Merhaba arkadaşlar, bugün çok güzel bir gün. 100. vlog. Evet, 100 tane olmuş, 100. Onun için bugün güzel bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Spora nasıl başladım, nasıl bu gaza geldim? Bununla ilgili bir şeyler konuşmak istiyorum. Özel bir şey olsun, 100. vlog çünkü. Bundan da daha özeli var tabii, daha bir sürü şey var ama şimdilik bunu anlatalım. Daha var çünkü. 100 olacak, 500 olacak, 1000 olacak. Ha, bu arada 100. vlog ama 5000 aboneye de ulaştık. Hatta 5000 aboneye ulaştık kamptayken. Bu 5100 falan oldu şimdi. Onun için de teşekkür ederim size. Bu vlog aynı zamanda onun için de olsun. Ama şimdi sabah antrenmanı, koşuya devam. Merhaba arkadaşlar. Evet, 100. vloga geldik. Gerçekten kolay bir şey değil. Yani 100 tane video yapıp ve bunun 4 ay içerisinde bunları editleme, çekmek zor değil bunları arkadaşlar. Yani şu en zor kısmı editleme kısmı. Ama 100 oldu, süper oldu. Ki daha bu 100 başındayız daha. Daha bir sürü şeyler konuşacağız, bir sürü işler yapacağız inşallah. Ama şimdi bu 100. vlogda da özel bir şeyler anlatmak istedim. Kendimle ilgili bir şeyler ve sürekli sorduğunuz bir şey zaten bu. Ben nasıl başladım bu işe? Yani geçmişimde nasıl sporlar yaptım falan filan, bununla ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum. Şimdi size çok değişik bir hikayeden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle 2007 yılında ufak bir kaza geçirdim ben. Pek ufak değil aslında. Bir motor kazası geçirdim. Leğen kemiğim kırıldı. Koluma fiksatör takıldı. Parçalı kırık vardı. Hatta şu resimde gördüğünüz gibi. Ve o resimde gördüğünüz gibi yaklaşık 6 ay yattım. Kolumdaki o aletle beraber. Leğen kemiğim iyileşti. Sonra tekrar yürümeye başladım. Ve hatta doktor demişti, bu adam yürüyemez bir daha demişti. Ama ben yürüdüm tekrar. Hatta biliyorsunuz şu anda koşuyorum bayağı. Ve ondan sonra normal hayatıma döndüm. Yani hiçbir sıkıntı kalmadı kolumda vesaire falan filan. Sonra daha kötü bir şey oldu. Biraz hareketsiz bir hayatta şöyle bir herife döndüm. 2011 yılında tam askere giderken olan fotoğraflar.
Şuna bakın ya. Şu böyle bir şey var mı ya? Bu benim. Ben değilim bu gibi gözüküyor değil mi? Ama bu benim. Evet. Net olarak benim. İşte şimdi bununla ilgili böyle bir şeyler anlatmak istiyorum. Olay böyle vahim bir duruma gelmişken bazı çözümler üretmeye başladım. Yine bunların içinde triatlon falan yoktu tabii. Ama koşmaya falan başlamıştım ve bu sırada trekkingler yapıyordum. Doğayı seviyorum. Trekkingler yapıyordum. Ve ufak ufak da dağcılığa başladım. Ve ciddi bir şekilde dağcılık yapmaya başladım. Ya bir sürü zirveye gittim. Yani gerçekten ciddi anlamlarda güzel zirvelere ve tehlikeli zirvelere gitmeye başladım. Bak şuradaki gördüğün şeylerin hepsi dağcılıkla ilgili malzeme. Bu işte zaten bana biraz triatlonda dayanıklılığı getiren de bu dağcılık. Çünkü biz bir faaliyete çıktığımız zaman 14 saat, 15 saat sırtımızda 20 kilo, 30 kilo çantayla zirveye doğru gidiyoruz mesela. Yani onun için triatlonda biraz daha beni rahatlatan şeylerden biri bu. Ama bu son 5 senemle ilgiliydi dağcılık olayı. Yani bir süre sonra hem dağcılık bana yetmemeye başladı hem de mutluydum. Yani sıkıntı yoktu ama bu şeylerden zevk almıyordum. Çünkü tamam dağcılık vardı hayatımda, iş hayatım vardı, güzel de bir iş hayatım vardı ama böyle dışarı çıkıp çok eğlenen bir insandım açıkçası. Çok gezen, çok tozan bir insandım ama bu bana sıkıntı vermeye başladı. Çünkü bunun içinde biraz da alkol de vardı ve keyif almamaya başladım hayattan. Ve bir arayışa girdim ama bu tamamen triatlon yapacağım diye bir şey değildi bu. Bu sırada TEDx'in bir konferansına gittim. Bu konferansın konusu momentumdu. Yani hareket, hareket etmekle ilgili bir şeydi. İlk 2 bölüm bitti. Yani yaklaşık 8-10 konuşmacı geçti. Sonra son 2 konuşmacı kaldı. Bir tane kız çıktı sonra. Bahar Saygılı diye. Ve anlatmaya başladı. İşte dedi ben dedi 1.9 yüzüyorum dedi. Sonra 90 kilometre bisiklete binip 21 kilometre koşuyorum dedi. Ve bunları yapınca Ironman oluyorum dedi. Ve bir sürü anlattı anlattı. 9 dakika 10 dakika ve aşağıda açıklamalarda da var bu videoların linkleri. 2 tane video var çünkü. Ki mutlaka seyret bu ikisini de. Ben de düşünmeye başladım. Benim de daha önceden böyle bir Kaş'tayken mesela liman ağzına yüzmüşlüğüm vardır durup dururken. Ve böyle saçma saçma şeyler yapıyorum işte dağcılıkta olduğu gibi. Ve dedim, aa dedim bu da saçma bir şey. Yapılabilir yani. Tam benim kafama göre gibi bir şey. Sonra Profesör Doktor Talat Kırış çıktı. Ve çok güzel bir konuşma yaptı. Gerçekten çok etkileyici bir konuşma yaptı. O konuşmanın ismi de Hayatının Kararı ile ilgili bir şeydi. Ve o konuşmayı dinledikten sonra gerçekten kararımı vermiştim. Yani hatta bir bölümünde şey diyordu. Yani hedeflerin olsun diyordu. Git Everest'e çıkmayı hedefle diyordu. Ve Everest olmazsa bile Ağrı Dağı'na çıkarsın belki diyor. Ve ben düşündüm. Ağrı Dağı'na o zaman 2 kere çıkmıştım ben. O zaman neden ben Everest'i hedeflemiyordum? Ve Bir önceki konuşmayla birleşince de sporda yapabiliyorum. O zaman dedim triatlon yapayım ben. Ve Ironman yapayım ben dedim. Yani oradan çıkarken benim kafamda Ironman yapmak vardı. Gittim ofisime. Hemen araştırmalara başladım. Ironman nedir dedim öncelikle. Yani bu kadar uzağım aslında. Ve benim önüme tabii ki full Ironman'ler çıktı. Oradaki konuşmaları ben hatırlamadım o sırada. Yani mesafeleri. Dedim o zaman full Ironman yapılacak. Yani bu kız yaptıysa ben de yapabilirim dedim. O sırada tarih tam olarak Kasım 2014 arkadaşlar. Yani Kasım'da ben bu kararı aldım ve 2014 diyorum bakın 2 sene önce, tam 2 sene önce. Yani çok eski bir spor geçmişim yok, yani triatlonla ilgili bir geçmişim yok. Ve ondan sonra hedef koymaya başladım. Yani dedim önce o zaman ya İspanya'da yaparım ben bunu ya Hollanda'da yaparım. Çünkü orada tanıdıklarım var. Onların yanına giderim dedim. Ama daha sonra baktım ki Türkiye'de de varmış Half Ironman Gloria'da. O zaman ben bunu hedefimi Gloria olarak koyayım dedim. Ama bu sırada daha kimseyle konuşmadım. Ve kendi antrenmanlarıma başladım. Bu antrenmanlar öncelikle koşu. Ya zaten sabahları ben koşuyordum. Yani sıfırda değildi. Sabahları koşuyordum, bunu düzenli yapmaya başladım ama koşu için de bir hedefim olması lazımdı. Çünkü ben daha hayatım boyunca hiç yarış koşmamıştım. Yani göğsüme numara takıp hiçbir yarışta start almamıştım. Ve bir hedef koydum. O da Antalya Maratonu oldu arkadaşlar. 42 kilometre. Evet, 42 kilometre. Yani bu saçma bir hedefti aslında. Yani daha önce hiçbir yarışa girmemiş bir insanın 40 kilometre koşması, maraton koşması çok akla yatkın bir şey değildi. Ama koyduk bir kere dedik. Ve antrenmanlara başladım. Her sabah kalkıyordum. Yani işe gittiğim için sabah 5'te kalkıp koşu antrenmanımı yapıyordum. Tabii o zaman sadece koşu antrenmanı yapıyordum. Çünkü ilk hedefim koşuyu düzgün hale getirmekti. Yarış zamanı yaklaşıyordu. Hatta bir hafta kalmıştı. Ve ben Kadıköy'de oturuyordum. İş yerim o zaman Sarıyer'deydi. Motora atladım sabah giderken. Bakalım dedim buradan burası kaç kilometre? Bindim, sahil yolundan gittim. İkinci köprüden geçtim. Sahil yolundan gittim. Tam ofisin önüne geldim. 38 kilometreydi. Yani 4 kilometrem daha vardı koşmak için. Dedim bu mesafe koşulur mu ya? Çok saçma bir şey dedim. Ama bir hafta sonra Antalya'ya gittim. Çok keyifli bir, rahat bir yarış geçirdim açıkçası. Yani hiç kendimi zorlamadım. Ve 3 saat 59 dakikada, yani 4 saatin altında bitirdim ilk maratonum ve ilk yarışımı. Bu tabii bana bir cesaret verdi. Ve ondan sonra İstanbul'a geldim ve dedim yavaş yavaş şeylere başlayayım ben. Triatlon antrenmanlarına başlayayım. O zaman Bu bisikletim henüz yoktu. Yani City Bike'ım vardı bir tane. Ve dedim triatlon antrenmanlara başlayacaksam ve bu sırada tabii sürekli okuyordum. Yani yurt dışındaki sitelerden, kaynaklardan sürekli okuyordum ne yapmam gerektiğiyle ilgili. Ve bir antrenörle çalışmam gerektiğini öğrendim bu sitelerde. Daha sonra Google'a girdim. Google'da İstanbul Triatlon yazdım. Çünkü İstanbul'daki triatlon kulüpleriyle ilgili bilgi almak istiyordum. Direkt İstanbul Triatlon çıktı. Yani şu andaki kulübüm. Ve aradım. Erdem çıktı. Böyle böyle dedim, ben triatlon yapmak istiyorum. Lisans çıkarmak istiyorum. Ne yapmamız lazım? Dedi, o ilgili prosedürleri söyledi. Bizde çalışabilirsin dedi ama yerimiz sana uzak dedi. Onlar Ataköy'de antrenman yapıyorlar. Sana yakın, iş yerine yakın bazı antrenörlerimiz var, onlarla çalışabilirsin dedi. Bir isim söyledi. Sonra Bahar dedi. Ben dedim hangi Bahar? Dedi Bahar Saygılı. Dedim ben onunla çalışmak istiyorum. Hemen bilgilerimi verdi. Bahar yeni yarım saat sonra aradı. Ve dedim senin yüzünden bu triatlona başladım, beni çalıştırmak zorundasın dedim. Böyle Bahar'la da bir tesadüfümüz oldu açıkçası. Ve direkt biz antrenmanlara başladık. Antrenmanlar nasıl oluyordu? Bana ya birebir antrenman yapmıyorduk. Ve şu anda da yapmıyoruz zaten. Bana haftalık programım geliyor. Ben o programı uygulayıp o programla ilgili raporumu Bahar'a gönderiyorum ve ondan sonraki hafta yeni programım geliyor. Bu şekilde başladık. İlk başlarda çok saçma geliyordu. Çünkü ben koşu antrenmanları yaptığım için. Yani bana nabızdan şu nabızdan şu kadar bilmem ne yapacaksın diyordu. Ya diyordum ben bunun daha hızlısını daha şeyini yapıyorum. Sonradan tabii ben onu anladım. Yani öyle yapmam gerektiğini. İşte koşu, yüzme, bisiklet. O zaman işte Darüşşafaka'ya kaydoldum yüzme için. Yüzme antrenmanlarına da başladım. Yüzemiyordum çünkü. Bir de öyle bir durum var yani. Yüzüyorum ama 3 kere gidip gelince kopuyordu olay. Aynı şekilde bisiklette biraz antrenmanım vardı ama tabii ki City Bike'la ne kadar antrenman yapabilirsin? Ve daha sonrasında bisiklet almaya karar verdim. Sinan abiyle fuara gittik. Direkt Trek'e geçtik zaten. O Trek kullanıyor. Ve Sami abiyle konuştuk. Bisikleti gördüm. Anlaştık. Ve ilk yol bisikletim olan Trek Emonda'yla o zaman başladık. Ama şöyle bir durum var. Direkt ben kilitli pedalı taktım tabii ve kullanamıyordum. Yani tırsıyordum biraz bisikleti kullanmaktan. Ama 10 kere bindikten sonra falan ilk triatlonumu yaptım. İstanbul triatlonu. Ve bundan sonrası da öyle gelişti. Yani böyle şekilde başlamış oldum. Ama bu arada hayatımda neler değişti? Biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Yani bu size anlattığım 7 aylık bir süreç. Yani antrenmanlara başlayıp Glorya'ya kadar giden bir süreç. Tamam, Türkiye'deki triatlonlara başladım ama onun nedeni de farklıydı. Çünkü Antrenman yapmam lazımdı. Yani onların hepsine ve şu anda da öyle giriyorum zaten. Esas hedefim için antrenman olarak giriyorum. Çünkü oralarda değişimin antrenmanını yapıyorsun. İşte yarış psikolojisinin antrenmanını yapıyorsun. Hepsinin, her şeyin antrenmanını yapıyorsun aslında. Yani bisikleti değişim alanına sokmaktan, çıkarmaktan, orada ayakkabı değiştirmek falan filan hepsi bunlar antrenmanla olacak işler ve en güzel de bunu yarış anında yapıyorsun. Ve ben bütün federasyon yarışlarına girme kararı aldım. Ve bu sırada Boğaz yüzme yarışı vardı. Onun seçmelerine girdim. Ona girmeye hak kazandım ve Boğaz, çünkü onun antrenmanını yapmam lazım. O şeyde Gloria'da 1900 metre yüzeceğiz. Ve toplu çıkış olacak diye düşünüyorum. Ve ondan sonra Boğaz'ı da yüzerek geçtim o sırada. Ve en önemli şeylerden biri beslenme düzenimi çok değiştirdim. Yani rejim hiçbir zaman yapmadım ama sağlıklı beslenmeye başladım. Gerçekten çok sağlıklı besleniyordum ve özellikle alkolden uzak durmaya başladım. Çünkü alkol ilk başlarda şey düşünüyordum ben. Yani alkol alarak da Ironman olunabilir diyordum. Öyle yapacağım diyordum ama o iş olmuyor arkadaşlar. Yani hem o hem o hem o olmuyor. Eğer kafana koyduysan o standartta yaşaman lazım. Çünkü düzgün yatman lazım. Düzgün yemek yemen lazım. Sonra sabah düzgün antrenmanını yapman lazım. Ve bu da benim hayatımdaki en büyük değişikliklerden biri oldu açıkçası. Arkadaşlarım tabii yadırgamaya başladı biraz. Bu sırada dediğim gibi beslenme düzenim tamamen değişti. Yani eskisi gibi pizza edip falan filan artık yememeye başladım. Çünkü sabah kalkıp düzgün yulafımı yiyip düzgün antrenmana çıkmam gerekiyordu. Ve her şeyin sonunda triatlon bir yaşam tarzıma dönüştü. Yani 7 ay geçti. Yarışma hazırlandım. Bitti her şey. Yarışı girdim. Gloria'da çok rahat bir şekilde güle oynaya 6 saatte bitirdim. Çünkü gerçekten güzel antrenman yapmıştım. Ve tüm o bileşenleri üst üste koymuştum. Yani uyku düzeni vesaire hepsi. Ve zevkli bir yarış çıkardım. Daha sonra da yeni sezon başlamak üzereyken işte yeni hedefleri koymaya başladık. Bu anlattıklarım bu ilk aslında 7 ayın hikayesi. Yani bu Gloria'ya kadar olan. Ondan sonra zaten Gloria bitti. Bir maraton daha koştum, İstanbul Maratonu'nu. Sonra Antalya'da tekrar koştum aynı maratonu. Ve yani bir senede 3 tane maraton koşmuş oldum. Full maraton. Ve full maraton diye bir şey yoktur bu arada arkadaşlar. Sadece maraton vardır. Ve üzerine Budapeşte'de de 5 saatlik bir Ironman yaptım. Ve bir sürü yarışta koştum şimdi federasyonun. 2 tanesinde kürsüye çıktım. 3. oldum. Ve şu anda Kuşadası'nda belki tekrar kürsüye çıkacağım. Onu bilmiyoruz. Belki Türkiye Şampiyonası'na, yani öyle bir hedefim olmaya başladı. Yani Türkiye Şampiyonası'nda, yani Türkiye'nin ilk üçüne girebilecek yaş grubumda dereceye geldim. Ve ya belki de olmayacak bu. Tam orada bir şey yok. Çünkü çok güçlü rakipler var.
Ve şimdi Gloria'da yine 5 saatin altına hedefliyorum. Yani 2 sene önce başladım ben buna ve düzgün çalışma, düzgün antrenmanla gerçekten çok güzel bir dereceler almaya başladım. Bir sene önce gidip Trek'ten bisiklet aldım. Şimdi Trek benim sponsorum oldu. Onlara teşekkür ederim ayrıca. Yani daha daha başka sponsorlarım da olacak. Buna inanıyorum. Güzel işler yaptığıma da inanıyorum. Ve buna tabii sizin sayenizde inanıyorum. Yani sizden gelen yorumlar sayesinde. Ama işte bazı fedakarlıklar gerektiriyor bu triatlon sporu. Yani sabahın köründe kalkıp akşamın erken saatinde yatman gerekiyor. Düzgün beslenmen gerekiyor falan filan. Ama bunları yapınca da çok çok keyifli bir hayatın oluyor. Şimdi yarışlarda görüyorsunuz zaten nasıl eğleniyoruz, nasıl şey yapıyoruz ve bu hep antrenmanı düzgün yapmakla ilgili. Bu videonun altına da yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve sizden de şunu bekliyorum. Siz de başlayın, siz de yapın. Ama en önemlisi her şeyden keyif alın. Keyif aldığınız şeyleri yapın arkadaşlar. Yani keyif almıyorsan bırak yapma, boş ver. Keyif aldığın, yani koşmak olabilir sadece, dalmak olabilir, dağa çıkmak olabilir, triatlon yapmak olabilir, balık tutmak olabilir. Ama keyif alıyorsan yap ve keyif alıyorsan zaten en iyisini yapmaya çalışacaksın ve en iyisini yapacaksındır. Elinden geldiğinin en iyisini yap en azından. Ve bir zaman sonra zaten farkın ortaya çıkıyor ve hayatın ne kadar kaliteleşmeye başladığını anlıyorsun. Çünkü kendine ayırdığın bir zamanın oluyor. Umarım bundan önceki 100 vlogda eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Daha bunların yüzlercesi gelecek. Onun için kendinize iyi bakın. Bolca eğlenin. Hadi görüşürüz.
Parlak olun. Evet arkadaşlar, Sayın Asla Durma Fatih'in vlogunu bugün bendeniz yapıyorum. Tutun arkadaşlar. Şimdi dur dur bir dakika. Triatlet dediğin, tut triatlet dediğin. Tut çek.